Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın şekli ve hareketleri konusunun sorusunu çözeceğiz. Soru güzel bir soru, bilgi içeren bir soru. ÖSYM sorarsa arkadaşlar eleme potansiyeli gerçekten yüksek olur. Buna göre gün içinde güneşin gökyüzünde farklı açılarla görünmesinin nedeni. Şimdi evet arkadaşlar, güneş gökyüzünde baktığımızda güneş farklı açılarla görünür gün içinde. Bunun nedeni nedir diye sormuş. A şıkkı dünyanın şeklinin küresel olması. Arkadaşlar dünyanın şekli küresel değil, kare olsa da yine güneş farklı açılarla görünecektir. Dünyanın ekseni etrafındaki hareket. Evet işte arkadaşlar cevabı bu. Yani dünya kendi ekseni etrafında hani dönüyor mesela, değil mi? O yüzden arkadaşlar güneşi farklı açılarla alıyoruz. Yani farklı görüyoruz. Bunun sebebi bu olur. Diğer şıkları da okuyalım. Dünyanın yörüngesinin eğilip yörünge ile hiçbir alakası yok. Dünyanın eksen eğikliği, eksen eğikliği ile alakası yok arkadaşlar. Dünya bildiğiniz üzere düz durmuyor. Bu eksen eğikliği var ama bu konuyla alakalı değil. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi. Şimdi arkadaşlar dünyanın güneş etrafındaki hareketinden ziyade ekseni, kendi ekseni etrafındaki hareketinden dolayıdır. Şimdi şöyle örnek vereyim. Dünyanın güneş etrafında hareket ikisi de hep aynı açıyla hareket etseler bir fark olmaz yine. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinden dolayı oluyor bu fark. Cevap bol o yüzden. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın oynatma listelerinden tüm derslerin konularının soruları var. Allah'a emanet olun.